Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde piyonlarla ilgili iki yeni konu öğreneceğiz. Bunlardan ilki piyonların terfi hamlesi olacak. İkinci konu ise yine piyonlar arasında gerçekleşen geçerken alma hamlesi olacak. Bu iki konuyu piyonların hareketini öğrenirken çalışmamıştık. Çünkü birazcık karmaşık konulardı. İleriki derslere saklamamız gerekiyordu. Şimdi o vakit geldi. Bu konuları öğrenme vakti. Önce karşınızda gördüğünüz örnek üzerinde piyonların terfi hamlesini sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi tahtada şahlar yok. Öğretmenim şahsız oyun olur mu? Şahsız satranç oynanır mı diyeceksiniz. Bu bir oyun olmadığı için, yani satranç oyunu olmadığı için şu an piyonların terfi konusunu göstermek için şahları dışarıda bıraktım. Böylece tahta daha yalın olsun. Konuyu sizlere daha görünür şekilde, anlaşılır şekilde göstermek istedim. Biliyorsunuz piyonlar taşlar arasında geri yönde hareket edemeyen tek taştı. Geri gidemez piyonlar. Diğer tüm karakterler, tüm taşlar geri hamle yapabilirler. Peki akla şu soru geliyor. Öğretmenim, piyon geri yönde hamle yapamıyorsa, hep ileri yönde hamle yapıyorsa, son kareye geldiğinde, gidecek karesi kalmadığında ne olacak? İşte bu sorunun cevabı dersimizde saklı. Piyonlarla hamle yapalım. Bakalım son kareye gelince ne oluyor? Biliyorsunuz piyonlar ilk hamlesinde başlangıç karesindeyken iki kare çıkma hakkına sahip. Biz de bu hakkı kullanalım. Piyon E2 karesinden E4 karesine gelsin. Siyahlar da benzer şekilde C7 karesinden C5 karesine hamlesini yapsın. Sırasıyla beyazlar E5, siyahlar C4, beyazlar E6, siyahlar C3, beyazlar E7 ve siyahlar C2 hamlelerini yapsın. Şimdi son kareye hamle yapacak beyazlar. Peki ne olacak? Arkadaşlar piyon son kareye ulaşırsa, ulaşmayı başarırsa diğer taşlardan at, fil, kale ya da vezire dönüşüyor arkadaşlar. Dönüşmesi mecburi, zorunlu. Bu dönüşümü gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve bu dönüşümü yaparken piyonunuzu dilerseniz son kareye sürüp, son kareye ilerletip, sonra atı, fili, kale ya da veziri hangisini seçiyorsanız onu alıp piyonla yer değiştirmelisiniz. Ya da seçiminizi yapıp işte kaledir, attır, fildir, vezirdir seçiminizi yapıp o taşı alıp son kareye, piyonun son karesine koyabilir ve piyonu alabilirsiniz. Bu hareketi, bu hamleyi yaparken tek elinizi kullanmanız gerekiyor. Yani piyonu dilerseniz son kareye götürür ve at, fil, kale, vezirden istediğinizi alır, yandan değiştirebilirsiniz.
Tabii ki en çok tercih edilen terfi taşı vezirdir. Çünkü en güçlü taş vezirdir. Biz de vezir çıkacağız arkadaşlar. Beyazlar bakın, beyazların piyonu vezir olarak dönüştü. İki tane soru en çok soruluyor. Öğretmenim, piyonum son karede piyon olarak kalamaz mı? Kalamaz arkadaşlar. Bu dönüşümü, bu terfiyi mutlaka yapmanız gerek. Ata, file, kaleye ya da vezire mutlaka dönüşmeniz gerek. İkinci en çok sorulan soru ise öğretmenim piyon son kareye gelerek şaha dönüşemez mi? Dönüşemez arkadaşlar. Çünkü her takımın bir lideri olur. Bu oyunun da lideri, bu takımın, bu grubun lideri şah olduğu için şaha dönüşemiyorsunuz. Ama vezire, kaleye, ata, file dilediğiniz sayı kadar dönüşebilirsiniz. Mesela oyununuzda veziriniz var. İkinci veziri çıkabilirsiniz. Diğer piyonunuz gelir, üçüncü vezire dönüşebilirsiniz. Bunu da yine bir örnek ile sizlere göstereceğim. Siyahlar da terfi karesine gelsin. Siyahlar da vezir değil de kale çıksın arkadaşlar. Onu da görmenizi istiyorum. Bakın siyahlar da kaleye terfi etti. Artık bir kale gibi hareket edecek siyahların taşı. Beyazlar da vezir olarak hareket edecek. Şimdi bir başka örnek üzerinde tahtada oyunda veziriniz varken de ikinci vezire piyonunuzun nasıl dönüşebileceğini göstereceğim. Değişen bir şey yok. Yine beyazlar piyonunu son kareye götürür ve yandan yine aynı elinle gider veziri alır. Piyonun yerine veziri yerleştirir. Piyonu da alır dışarı koyar arkadaşlar. Bu hamleyi tek el ile yapmanız gerekiyor. Bakın vezire dönüştü. Ya da piyonu sürmeden de yandan yine veziri alıp piyonun son karesine koyabilir. Piyonu da dışarı çıkartabilirsiniz. Aynı hamle oluyor arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Bakın siyahlarda ikinci vezirinin çıktı. Oyunda veziri varken ikinci vezire sahip olabildi. Hiçbir kısıtlama yok bu konuda. Yarışmalarda ise elinizi kaldırıp hakemi çağırdığınızda hakemden vezir çıkacağım, vezirim yok diye belirttiğinizde hakem zaten size vezir getiriyor arkadaşlar. İkinci vezirinizi de oyuna koyabiliyorsunuz. Piyon terfisi böyle. Da en çok tercih edilen taş vezir. Ama bazı durumlarda da arkadaşlar vezire dönüşmek kötü sonuçlar verebilir. İşte karşınızda güzel bir örnek. Bu örneği yakından incelersek bakın siyahların veziri var. Siyahların fili de Çok yaklaşmış beyazların şahına ve burada size bir ufak soru. Sıra siyahlarda olsa siyahların mat hamlesini gösteriniz. Videoyu durdurup burada siyahlar hangi hamle ile mat edebilir bunu bulmanızı istiyorum. Umarım çoğunuz bulmuştur. Eğer sıra siyahlarda olsaydı siyahlar vezir B2 hamlesi yaparak fil korumasında şah çekerdi. Şahın kaçacak yeri kalmazdı. Veziri de alamazdı çünkü fil koruması var. Mat olurdu arkadaşlar. Bu mat kalıbı çok popüler, çok bilinen mat kalıplarından biridir. Bu yüzden sıra beyazlarda ve beyazlar diyor ki eğer ben piyonumu vezir yaparsam, vezire terfi edersem sıra siyahlara geçecek ve siyahlar vezir B2 hamlesiyle mat yapacak arkadaşlar. Vezir B2 hamlesiyle mat yapacak. Dolayısıyla beyazın aklına çok güzel bir fikir geliyor. Eğer ben diyor piyonumu ata dönüştürürsem ne olur? Bakın at şah çekiyor arkadaşlar. At şah çekiyor. Ve şahın gidebileceği bu şah çekme hamlesinden kurtulabileceği güvenli bir karesi yok. Çünkü G7'ye gidemez, G6'ya gidemez kale yüzünden. Kale bu iki kareyi kontrol ediyor. G5'e gidemez. Hem kale gözetliyor hem de beyazların piyonu gözetliyor. Gördüğünüz gibi siyah şah piyonun ata terfisi ile mat oldu. Beyazlar mat etmeyi başardı. Bu örnek üzerinde de duruma göre at terfisi de piyonun terfisinin at olabileceğini de vurgulamak istedim. Şimdi diğer konu olan geçerken alma konusuna geçelim bakalım. Geçerken alma konusu yine piyonlar arasında gerçekleşen özel bir hamle. Bakın özel bir hamle, farklı bir hamle. Peki geçerken alma nedir? Arkadaşlar biliyorsunuz piyonlar iki kare çıkma hakkına sahip. Başlangıç karesindeyken. Peki C2 piyonu iki kare çıkarken bakın iki kare çıkarken şöyle işaretleyeyim. İki kare çıkarken siyah piyonun çaprazından geçiyor mu? Bakın kontrol ettiği bu çapraz kareden geçiyor mu? Geçiyor. Kurallar diyor ki arkadaşlar, bir piyon iki kare çıkma hakkını kullanırken, bakın bir piyon iki kare çıkma hakkını kullanırken rakip piyonun çaprazından geçiyorsa, yani kontrol ettiği taş alabileceği noktadan geçiyorsa siyah piyonun o yanına geldiği o beyaz piyonu, o rakip piyonu alma hakkı var. Nasıl alacak? Sanki bu beyaz piyon çaprazındaymışçasına, sanki bu piyon C3 karesindeymişçesine davranacak ve piyon C3 karesine gidecek ve C4'teki o beyaz piyonu alacak.
Gördünüz mü? Bunun adı da geçerken alma. Zaten adı üzerinde geçerken alıyor. Bakın çaprazından geçerken alıyor. Bir piyon iki kare çıkarken rakip piyonun çaprazından geçiyorsa rakip piyon onu çapraz ilerleyip alabilir. Bunun adı geçerken alma hamlesidir. Fakat bunu isterse alır, isterse almaz. Yani geçerken alma hamlesi zorunlu bir hamle değildir. Beyazlar C4 hamlesini oynadığında siyahlar dilerse DC3 yaparak piyonu alabilir, isterse almaz. Ama bu kararını erteleyemez. Yani ben şimdi bu hamlemde geçerken alma yapmayayım, önce şahımla bir hamle yapayım, sonra sıra bana geldiği zaman geçerken alayım diyemez. Bakın beyazlar da şahını oynasın. Şimdi kalkıp da piyonu buraya gelip de beyazların piyonunu alamaz. Gördüğünüz gibi sistemde izin vermiyor. Bu yüzden geçerken alma hamlesi sadece o anda geçerlidir. Piyon iki kare oynadığında geçerken alabilirsiniz ya da bu kararınızı, bu hakkınızı kullanmayabilirsiniz. En çok yapılan hatayı göstereyim arkadaşlar. Bakın piyon C3 karesinde ve ne yapıyor? C4 hamlesini yapıyor. Bakın C3 karesinden C4 karesine ilerliyor. Size soruyorum, sizce D4'teki siyah piyon beyazların piyonunu geçerken alma hakkına sahip mi? Bakın kural ne demişti? İki kare çıkarken demişti. Burada piyon tek kare ilerliyor. Zaten çaprazındayken hamle yapıyor. Dolayısıyla geçerken alma hamlesi mümkün değil. Bakın yapacağım ama sistem izin vermeyecek. Bakın piyonu koruyorum ama piyon geri gidiyor. Çünkü bu hamle kural dışı hamle. Sistem kural dışı hamleye izin vermiyor arkadaşlar. Unutmayın. Sadece iki kare çıkarken geçerken hamle hamlesi doğar. Bunu bir de siyahlar üzerinde gösterelim. Bakın siyahların A7 piyonu A5'e gitmeyi planlıyor. Ama bakın nereden geçecek? Beyaz piyonun kontrol ettiği A6 karesinden geçecek. Bakın A piyonunu alıyorum. 2 kare çıkartıyorum. Beyaz piyonun çaprazından geçtiği için dilerse beyazlar, isterse beyazlar B piyonuyla B5 piyonuyla A6'ya giderek A piyonunu geçerken alabilir. Bu hamle kurallara uygundur. Sadece o hamlede o hakka sahip. Bir sonraki hamleye, bir sonraki hamlelere erteleyemez o hakkını.
İsterse geçerken alma yapar, isterse almaz. Gördüğünüz gibi piyonlarla ilgili iki yeni konu inceledik. Bunlardan ilki piyonların terfisiydi. Piyonun terfisini özetlemek gerekirse bir piyon son kareye ulaştığında at, fil, kale ya da vezirden herhangi birine dönüşebiliyordu. Bu dönüşümde herhangi bir kısıtlama yoktu. İsterse oyunda veziri varken ikinci vezire terfi edebiliyordu. Piyon terfisi piyonlar için bir ödüldür, bir başarıdır arkadaşlar. Piyonun son kareye ulaşması bir başarıdır. İkinci incelediğimiz konu ise piyonların geçerken alma konusuydu. Geçerken alma da sadece piyonlar arasında gerçekleşen bir hamleydi. Bir piyon iki kare çıkma hakkını kullanırken rakip piyonun çaprazından geçiyorsa rakip piyon onu geçerken alabilir. Bu kararını o hamlede yapabilir, erteleyemez, sonraki hamlelerde kullanamaz. En çok yapılan hata neydi? Piyon rakip piyonun zaten çaprazındayken ilerliyorsa rakip piyonun onu alma hakkı yok. Çünkü iki kare çıkılmadı. İki kare çıkarken piyon öyle bir hak ortaya çıkıyor. Tekrar görüşeceğiz. Dersimiz sona erdi. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.